Ben senin başını belaya sokmaz mıyım? Arkadaşlar selamlar. Neden belada? Onu büyütmesi için civciv aldım ama nasıl civcivler aldım? Hangi civcivleri getirdim?
Ben onları istemiyorum. Ben çekem, sen aç.
Hem ana kucağımıza almamız lazım. Bunlar daha küçükler baba.
Bana sordun mu?
İşte görüyorsunuz. Eskiden babalar on iki çocuğa bakardı. Şimdiki babalar bir tane çocuğa bakmıyor.
Eskiden çocuklar akıllıydı.
Şimdi önemli bir telefondan ötürü babam gitmek zorunda kaldı. Ben videoya devam ediyorum. Arkadaşlar ördek yavrusu, renkli civcivleri aldık. Artık YouTube'da daha çok videolar çekeceğimiz için farklı içerikler olsun istiyoruz. Aman aman bunları yüzdüreceğiz. Bunları daha büyüteceğiz. Gel seni böyle bırakayım, gel. Gel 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 ana kucağımıza. İlk ördeğimizi alıyoruz. Çinlerin yanına bıraktık. Yallah bismillah. Aman. Aman aman aman. Bir diğer güzelliğimize geldik. Arkadaşlar alınması taraftarı değiliz ama elinde başka yavru yok. Sezon da bitmişti. O yüzden almak zorunda kaldık. Renkli civcivlerimiz zaten olan olmuş, artık boyanmıştı. Hemen bir diğer civcivimize geçelim. Ördeklerimiz gelmeye devam ediyor. Beyaz ördeklerimizden bir tanesi. Onu da yeni yerine koyuyoruz. Şu anda iki ördeğimizi koyduk. Bir diğer civcivimiz daha geldi. Oo, öbürü su içmeye başlamış bile. Suyun yerini bulmuş. Bunu da kümesimize ekleyelim. Çin bıldırcınlara uçmaya, kaçmaya devam ediyor. ikiye iki devam ediyoruz atmaya. Şimdi birazdan ısılarını da açacağım. Bunlar cin gibi olacaklar. Bir saat sonra gel sen de suyunu iç. Onu da su içeceği yere koyduk. Bir saat sonra ışığı açtım mı hareketlenecekler. Şöyle yaramaz iki ördeğimi daha bırakıyorum. Evet, bunları da yeni yerlerine bıraktım. Ördeklerle, civcivlerle dolu bir... Bak o da su içmeye başladı. Aferin, susuz kalmış hayvanlar. Havalar sıcak. Hatta ördeğimiz de su içmeye başladılar. Öbürü de yemiyor. Bir Çin bıldırcını geldi uçarak, onu tuttum. Hayvanlar yem yemeye başladılar bile. Şimdi ısıyı da arttırdım mı değmeyin bunların keyfine. İki farklı renkli civcivimi daha ekledim. Civcivler üşümüşler. Ördekler onlara göre biraz daha hareketliler. Onları da yeni yerlerine aldık. Sen çok ötüyorsun. Koli de yıktı ortalığı. Onu da yeni yerine koyduk. Toplamda beş tane ördeğimiz vardı. beş ördeğimizi de yerlerine koyduk arkadaşlar. Şimdi son kalan civcivlerimiz var. Bunları da aldım. Onları da yeni yerlerine koyalım. Ve böylelikle kutu açılımını bitirelim. Aman sıkışma. Gel gel. Heh. Tele alışkın değiller. Evet, ördeklerle dolu.
Ana kucağımız. Bakalım süreç nasıl takip edecek, neler bize gösterecek. Isımızı da açalım. Isı lambamızı da açtık. Aradan bir saat geçti. Şimdiki durumları görüyorsunuz, daha hareketliler. Peki bunların fiyatları ne kadar? Sizlere tane tane fiyatların ne kadar olduğunu söyleyeyim. Bakalım fiyatlarıyla alakalı pahalı mı ucuz mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, ana kucağımız belli bir dereceden sonra ısı düşünce otomatikman devreye giriyor. Arkadaşlar bu elime alıp göstermek istiyorum. Kafa karışıklığı olmasın. Evet, bu beneklilerin tanesi otuz lira. Bunlardan üç tane aldık. Üçüne doksan lira para verdik. Bu düz beyazlar vardı. Düz beyazların fiyatları da tanesi yirmi beş liraydı. İki tane de ondan aldık. doksan, elli daha yüz kırk lira ördeklere ödeme yaptık. Toplamda beş tane ördeğe yüz kırk lira ödedik. yüz elli diyelim. Ondan sonra renkli civcivlerimiz vardı. Renkli civcivlerimize gelelim. Bunların da tanesi on beş lira olarak geçiyor. Tanesi on beş lira. Düz beyazlar vardı. Onların tanesi on liraydı. Bu biraz daha kafayı gözü hep <laughs> ıslatmış. Bunların da tanesi on beş liraydı. Biraz fiyatlar pahalı, evet. Yani diğer yerlere göre fiyatlarımız pahalı. Ördek fiyatları, civciv fiyatları İstanbul'da ne yazık ki pahalı. Bir tane de bundan aldık. Bu köy civcivi olarak geçiyor. Bunun tanesini yirmi liraya sattı arkadaşımız. Tanesi yirmi lira. Bu da artık boya olabilir. Artık boya mı değil mi? Gerçek rengini sizlerle beraber göreceğiz. Toplamda on tane civciv aldık. iki yüz iki yüz yirmi liraya bu civcivlere sahip olduk. on tane civcive sahip olduk. Şimdi bunları satan arkadaştan alım esnasında çektiğim kısa videolar var. Oraya geçelim. Aynı zamanda günde kaç tane satıyor, en çok ördek mi satılıyor, diğerleri mi çok satılıyor? Bununla alakalı muhabbetlerimiz oldu. Sen nasıl kanki, nasıl gidiyor?
İyi abi, Allah'a şükür.
Günde ortalama kaç tane civciv satıyorsun?
İşte abi yirmi, on, on beş, otuz.
Günde ortalama yirmi tane ördek.
İlk sezon başları baya yani herkes yüzer yüzer götürüyor böyle. Kutuda yüzer yüzer oluyor.
He, sezonda iyiydi yani.
Öyle.
Şu an biraz havalar soğudu. Ördek günde ortalama kaç tane gidiyor?
Günlük ortalama yirmi beş otuz tane satıyoruz.
Günde yirmi beş otuz tane ördek, yirmi tane. Günde elli tane ortalama kuş gidiyor, civciv gidiyor.
Aynen.
Evet dostlar, son durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Videonun sonuna geldik. Her gün akşam saat altıda yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.